Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz, sağ olun. Sohbete geçmeden sizi kısaca bir tanıyalım. Sektöre giriş hikayenizi bir dinleyelim sizden.
İsmim Hızır İlyas Düzgün. Düzgün Tarım'ın Yönetim Kurulu Başkanıyım. Aynı zamanda Gelendost Ziraat Odası Başkanıyım.
Güzel.
Sektöre 2014 yılında başladık. İlk önce bölge çiftçisine hitaben başladık. Sonra bölgesel olarak açıldık.
Talepler arttı herhalde biraz.
Tabii talepler artınca biz de ona göre çeşit olarak tabii çeşit portföyümüzü biraz genişlettik.
Gamını biraz genişlettiniz herhalde, çeşidi değil mi? Güzel.
Burdur, Antalya, Denizli, Afyon, Konya, Isparta tabii ki ana merkezimiz. Bu bölgelerde faaliyet gösteriyoruz.
Güzel. Şimdi çeşitli ürünler var. Değerli izleyicilerimiz görüntüleri izleyecekler. Ürün gamınız geniş. Biraz çalışmalardan bahsedelim mi? Neler satıyorsunuz burada siz?
Şimdi bizde toprak işleme grupları, aynı zamanda tarla bahçe grupları, ilaçlama makineleri,
Gübreleme işi var.
gübreleme, bu tür gruplar var.
Hep tarımla ilgili değil mi satış yaptığınız ürünler?
Tabii ki tarım ve hayvancılık.
Hayvancılık üzerine çalışıyorsunuz. Bölgeden yani bu ürünler nereden geliyor? Siz bunları neye göre buraya getiriyorsunuz? Hani insanlar bir şey istiyor, ona göre mi hareket ediyorsunuz?
Şimdi biz anadan atadan çiftçiyiz. Onun için buradaki talebi çok iyi biliyoruz. O yüzden ona göre çeşitlerimizi ona göre hazırladık.
Hı.
Tabii isteğe göre de çeşitlerimizi ona göre arttırdık.
Evet. Tarım sektöründe yelpaze geniş çünkü anladığım kadarıyla. Hani toprağı işleme ile ilgili özellikle ve diğer saydığınız sektörlerle ilgili yeni bir ürün çıktı mı bunu kazandırıyorsunuz herhalde bölgeye.
Evet. Kesinlikle. Bu nedir? Çiftçilerin mesleki faaliyetlerini kolaylaştırmak için yaptığımız bir iş zaten.
Hem zamandan hem tasarruf.
Ve yenilikleri daha iyi yerinde görebilmeleri için böyle bir showroom hazırladık.
Güzel.
Onun için buradaki malzemelerin tamamı çiftçilerin istekleri doğrultusunda gelmiş malzemeler.
Hı hı. Hangi illerden alıyorsunuz ürünleri?
Öncelikle Bursa, Manisa, İzmir, Aydın, Isparta firmaları var birkaç tane.
Hı hı.
Konya, Kaşılanı Karaman.
Konya var. Evet. Güzel. Böyle farklı illerden kendini ispat etmiş firmalardan alıyorsunuz.
Evet.
Ne garanti veriyorsunuz sattığınız ürüne?
Şimdi ben her zaman şunu söylerim. Önceki röportajlarımızda da belirttik. Kendini kanıtlamış, daha öncelerden burada kullanılmış, vatandaş tarafından onay almış Toplumun güvenini kazanmış, arıza yapması biraz daha az olan makineleri tercih ediyoruz.
Yani kendini ispat etmiş firmalar diyebiliriz.
Evet.
Fuarlar yapılıyor. Bunları takip ediyor musunuz?
Isparta ve Burdur Fuarı'nda katılımcıyız. Diğer fuarlara da böyle ziyaretçi olarak tabii ki takip ediyoruz.
Mesela yakında bir Konya fuarı var. Büyük bir fuar.
Evet, evet ki aynen.
Oraya da gideceksiniz herhalde. Peki 2024'teyiz. Bundan sonrası için firma olarak hedeflerinizde neler var? Beklentileriniz neler?
Hedeflerimizde işte büyük fuarlarda, mesela Konya Fuarı'nda, İzmir Fuarı'na da katıldık. Oradaki yenilikleri tabii biz kendimiz ilk önce takip edip sonra buradaki çiftçilere oradaki yeni makineleri tedarik etmeye çalışıyoruz.
En büyük planlarımız bu doğrultuda.
Evet.
Peki size başarılar. Şimdi sizi tercih eden bütün çiftçilerimize neler söylemek istersiniz? Tarım ve hayvancılıkla uğraşan herkese.
Kısacası şöyle söylemek isterim. Ürünleri bol, kazançları bereketli olsun. Allah yar ve yardımcısı olsun.
Evet, peki size başarılar diliyoruz. Hem oda başkanlığınızda hem de sektörel bazlı bölgeye güzel hizmetleriniz var. İlerleyen zamanda farklı bir röportajda görüşmek dileğiyle. Ağzınıza sağlık. Sağ olun.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.